Şimdi sizlerden rica ediyorum, bütün duyu organlarınızı açın, anlatacağım şu hadiseyi lütfen kendiniz bir tarafa kaydedin. Sahabe-i kiramlardan biri vardı. İsmi Sa'd İbni Muaz adında bir sahabe. 31 yaşında peygambere yüreğini kaptırmış bir sahabe. Peygambere iman ettikten 6 yıl kadar peygamberin yanından ayrılmıyor. Diğer sahabeler gibi o da fedaka ummi ve ebi ya Resulallah. Babam da anam da sana kurban olsun ya Resulallah diyor. 6 yıl boyunca peygambere bağlı bir sahabe. 37 yaşında peygamberimizle beraber bir savaşa katıldılar. Sa'd İbni Muaz savaş esnasında bütün müşriklerin okları peygamberi hedef aldığında hemen Efendimizin önüne geldi ve kendisi etten bir duvar öldü. Gelen bütün oklar Sa'd İbni Muaz'ı delik deşik etti. Fakat kendisi o gün ağır yaralı bir şekilde geri getiriliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Sa'd İbni Muaz'ın çadırını evimin yakınına kurun ki ben her gün 5 vakit namazdan sonra onu ziyaret edeceğim. Ne büyük bir makam ki peygamberin ziyarete gelmesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün evinde oturuyorlar. Hazreti Cebrail aniden geldi. Ya Resulallah yetişin. Ne oldu ey Cibril? Ya Resulallah, Sa'd İbni Muaz son anlarını yaşıyor. Onun son anlarından dolayı arş titriyor ya Resulallah. Peygamber hemen ayağa kalktı. Koşarak oraya doğru giderken Hazreti Ayşe annemiz diyor ki baktım ki peygamber ellerini dizlerine vurarak ah Sa'dım vah Sa'dım diyor. Peygamber çadırın önüne geldi. Hazreti Ali çadırı açtı. Peygamberin gördüğü manzara aynen şu. Kanlar içinde son anlarını yaşayan Sa'd peygamberin geldiğini görünce ona ellerini uzatıyor. Ya Resulallah, hayatım size aşık olmakla geçti. Hayatım sizinle beraber geçti. İstiyorum ki son anlarım da kucağınızda olsun. Peygamber onu kucağına aldı. Birkaç dakika sonra Sa'd İbni Muaz peygamber huzurunda kucağında ruhunu Allah'a teslim etti. Peygamberin gözünde yaş var. Sa'd'ın ölümü peygamberi çok hüzünlendiriyor. Hazreti Cebrail geldi ya Resulallah. Cenab-ı Hakk'ın emri var. Buyurdu ki Habibime söyle ki Sa'd'ın cenazesinde ayakları yere tam basmasın. Çünkü o gün cenazeye 70.000 melek gelecek. Peygamber Sa'd'ın cenazesini yıkıyor. Onu güzelce kefenledi. Onu omuzlarla götürürlerken Peygamberimiz bazen tabutun sağında, bazen solunda, bazen önde, bazen arkadan gidiyor. Hazreti Ebu Bekir sordu. Ya Resulallah niye böyle yapıyorsunuz? Peygamber-i Zişan buyurdu ki ey Ebu Bekir görmüyor musun? Cebrail böyle yapıyor, ben de o yüzden böyle yapıyorum.
Mezarlığa getirildi. Sahabe-i kiramların tabiriyle her ne kadar çukuru açtığımızda, mezarı açtığımızda vallahi mezardan cennetin kokusu sanki geliyordu. Peygamber kendi eliyle onu defnetti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem toprağı kapattıktan sonra bir an peygamberin gözü mezara takıldı. Mübarek rengi sarardı. Gözlerinden yaşlar boşaldı ve baktık ki peygamberin ağzında Subhanallah, Subhanallah, Allah Allah, Allah Allah diye peygamberin ağzından şaşkınlık ifade eden zikirler çıktı. Sonra Efendimiz dönerken sorduk ki ya Resulallah, neden az evvel Sa'd'ın mezarının başında renginiz sarardı, gözünüzden yaşlar geldi, ağzınızdan Subhanallah gibi zikirler çıktı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey ashabım, cenazesine 70 bin meleğin geldiği, ölürken arşın titremesine sebep olan Sa'd İbni Muaz kendisi mezara indirildiğinde mezar onu öyle bir sıkmaya başladı ki ben ona taaccüp ettim. Sonra mezar onu geri bıraktı. Ya Resulallah, Sa'd'ın günahı neydi? Peygamberimiz buyurdu ki Sa'd küçük abdestine dikkat etmiyordu buyurdu. Sa'd küçük abdestine çok dikkat etmiyordu. İstenzehu minel bevli, ayakta bevletmekten Allah'a sığının. Fe inne ammetel azabil kabri minhu. Kabir azabı, toprağın altındaki hayatın, içinde lambanın, yorganın, yastığın bulunmayacağı, insanın kendi ameliyle baş başa kalacağı kabir azabının en büyüğü insanın ayakta bevletmesindendir buyuruluyor. İnsan artık taharetini yaptı. Taharetten sonra şimdi abdest safhası, huşuyu elde etmenin ikinci merhalesi. Abdest alırken yavaş olmak gerekiyor. Abdest alırken özellikle sünnet üzere kafamızda bir takke, bir tane misvak ve özellikle abdest önlüğü giymek gerekiyor. Efendi Hazretlerimiz buyurdular ki abdest önlüğü giyen benim kardeşimdir. Abdesti alırken özellikle kolların arkasını dikkatli bir şekilde yıkamak lazım. Abdesti de aldıktan sonra huşunun en önemli merhalesine geldik. Namaza duracağınız zaman da bir moda girmeniz gerekiyor. Kendiniz namaza duracağınız zaman da ulema diyor ki huşuyu elde etmek istiyorsanız sağınıza cenneti alacaksınız. Solunuza cehennemi alacaksınız. Altınıza Sırat Köprüsü'nü alın. Arkanıza da Hazreti Azrail'i alın ve kendi kendinize düşünün ki bu benim hayatımdaki son namaz. Deseler ki size kardeşim son defa namaz kıl deseler ne yaparsınız? İnsan o kadar huşuyla kılar ki insan namaza durduğu zaman da eğer bu duyguyla bu modla namaza durursa o zaman göreceksiniz ki namaz kılmak sizin için büyük bir zevk olacak. Namaza doyamayacaksınız. Geceleyin yattığınız yataklar size adeta diken gibi gelecek. Siz her defasında seccadeye koşacaksınız.
İmam-ı Azam Rahimehullah gibi sabahlara kadar seccade üzerinde Allah'ı zikredeceksiniz. Ve bunları yaptığınız müddetçe göreceksiniz ki Allah'ın inayetiyle muhakkak huşu elde edilmiş olacaktır.